Selamlar millet, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Forsaken oynuyoruz ve bugün katillerden kaçıp bu jeneratörleri tamir etmeye çalışacağız. Arkadaşlar bu arada videoyu geçmeden önce iki saniye ayırıp aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Şu anda Discord sunucumuzda beş bin Robux çekilişi var ve ona katılırsanız çok sevinirim. Ve bir tane <laughs> izleyicimiz gelmiş, hatta iki tane izleyicimiz gelmiş. Arkadaşlar doksan mı? Aa Mebo sen bayağıdır yoktun kankam, sen nerelerden çıktın? Evet, hızlı bir şekilde şöyle gidelim ve jeneratörleri tamir etmeye başlayalım. Bu arada bu oyunun videosunu vesaire çok fazla istemişsiniz benden. Ben dedim bir gireyim çekeyim kanka. Ben normalde bu oyunu aşırı fazla oynayan biri değilim. Yani geçen yayında bir girdik. Orada birazcık daha sarmaya... Allah geliyor, kaç. Evet, şu anda ağacın arkasına saklandım. Bizim <laughs> şeyi öldürüyor kanka, paramparça ediyor. Baksana şuna. O ne oğlum, o ses ne kanka? Bu ses ne oğlum? Oh, ne yaptı lan? Canavarı yumrukluyor kanka, ne oluyor? Biz de o sırada gidip çözelim kanka. Onlar orada V S'sini atsın. Biz buradan kendine çapımıza göre bir şeyler yapmaya çalışalım. Bu arada bu şöyleymiş. Ee, bu böyle... Bu böyle, bu böyle, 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 tamamdır. Gayet iyi. Tamam, bu da güzel, gayet güzel. Birinci jeneratörü tamamladık şu anda. Toplamda oyunda bu arada beş tane jeneratör var. Bir tanesi de burada zaten. beş tane jeneratörü tamamlayıp sadece sürenin bitmesini bekliyorsunuz. Yani böylece kazanacaksınız zaten. Eğer ki bu şeyleri yaparsanız. Şöyle şunları bir şeyler olacak gibi hissediyorum bana ama bakalım ne olacak. <laughs> Şöyle hızlı bir şekilde şunları tamamlayalım. Bu arada şöyle, tamam, bu da bitti, gayet iyi. Şimdi sağ üstte üç tane jeneratör tamamlamış. Oğlum üçünü de biz yaptık zaten, tamam. iki tane kalmış, ikisini de tamamlayıp lan biri ölmüş şurada. Evet, dördüncü jeneratörümüz de burada. Hızlı bir şekilde şunu da tamamlayalım. Bu arada şey geldi, Allah kahretsin. Ee, şöyle yapacağız sanırsam, aynen öyle. Aa, bana bir şeyler yapıyor. Bana bir şeyler yapıyor. Kaç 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 kaç. Abi bu şey sıkıntılıymış ya kanka. Kaç. I see you diyor, bak benim yerimi görüyor şu anda. Kaç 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 kaç. Evet, şu an saklanıyorum duvarın arkasına. Jeneratörün yerine geri döneceğim hızlı bir şekilde. Ki onu yapmam gerekiyor. Buradan jeneratöre dönelim hızlıca. O onunla uğraşırken biz de burada bunu tamamlayalım. Geliyor. Oo, adamın içinden geçti kanka. Ne yaptı lan o? Şu an bir tane jeneratör kaldı ve jeneratörün oralarda gözüküyor bu bizim. Şu an ondan kaçmamız lazım. Aynen, götür kankam sen onu. Götür kankam sen onu. Şöyle ben görünmez olup hızlı bir şekilde şunu tamamlamam lazım. Önüne geçmem gerekiyormuş. Bir saniye. Şu an yerimi görüyor abi. Sıkıntı şu an var ya, çok sıkıntı hem de. Kendimi feda edip bunu tamamlamam gerekiyor. Evet, tamamladım. Şu an sadece bir dakika on sekiz saniye dayanmamız lazım bu adam, adamla birlikte ve sonra da kazanacağız. Ya da tek başıma da şey yapabilirim, fark etmiyor tabii bu. Şu anda sadece saklanacağız yani. Soldaki tam bizim adam. O karşıda ve gördü benim şu an yerimi sanırsam. Hızlı bir şekilde buradan uzaklaşalım. Olabildiğince uzakta davranın yani. Olabildiğince ondan uzakta durun kanka. Şöyle kaçayım. Böyle yan durayım şurada. Yan durursam görmez galiba. Evet, şu anda kılık değiştirdim. Yani Bence okey gibi. Aslında şurada mı dursak? Ah bitti ya. Şu an sıkıntı kanka. Olabildiğince uzak durmamız lazım ve enerjimi olabildiğince harcamamam gerekiyor. O yüzden hop şöyle yanından kaçtım bir anda kardeşim. Şöyle uzaklaşalım buradan. Adam o adam öldürecek galiba. Şu anda kolu kolunu tutarak koşuyordu bizim adam. Bu arada daha fazla Forsaken videosu istiyorsanız eğer ki aşağıdan beğeni butonuna basmayı unutmayın. Güzel bir beğeni sayısı gelirse ve güzel bir yorum alırsam, yani dönüş yaparsanız güzel yorumlarla ikinci bölümü gelecektir, bilginiz olsun. O yüzden dediğim gibi şey yapmayı unutmayın ve kazandık abi. Çok iyi, gayet iyi. O ne lan? Ne yapıyor oğlum orada? Evet, şu anda Tolga var, Mebo var, GigaChat var, Emirhan var. Başka kim var göremiyorum. Galiba sadece bunlar var. Fatal bizden değil büyük ihtimal. Yani hatırlamıyorum ismini, emin değilim. Eğer ki bizdense yorumlarda yazarsın kankam. Mebo da benim için noob olmuş. <laughs> Ben de noob oldum senin için yazmış kankam. Kanka sunucudaki herkes Türk bu arada ama bazıları bizden değil, bazıları bizden. Ga- garip bir şekilde şu anda herkes Türk. Evet, ben şeyim kanka, katilim şu anda. Evet, koşmaya başlayabiliriz. İlk başta şu, lan yanlışlıkla özellik kullandık. Hızlı bir şekilde koşalım kankam şöyle. Birilerini bulalım ve onları öldürelim. Evet, ilk kurbanımı buldum kankam sanırım. Gelir misin buraya? Gel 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 gel. Nereye kaçıyorsun kankam? Nereye kaçıyorsun kankam? Buraya gel. Bunlar kim kanka? Bunlar bana saldırıyor. Aa, birini öldürdüm. Kanka ben bunları öldüreceğim galiba. Bunlar benim önümde duruyor. Sen buraya gel kankam. Sen öyle önümde durarak ne yapmaya çalışıyorsun? Önümde durarak ne yapmaya çalışıyorsun? İkinciyi de öldürdük, gayet iyi. Seni de öldüreceğim. Gel buraya, buraya gel. Görünmez olma bir şey değiştirmiyor. Görebiliyorum seni. Kanka bu adamlar niye benim önümde duruyor peki? Evet, bunu da öldürdüm kanka şu anda. Gigachat'i de öldürdüm. Şu anda şurada biri var. Ona peşine takılacağım. Kankam sen de öleceksin. Sen de öleceksin. Kafandaki burger seni kurtarmayacak. Öl şimdi. Kanka ölmüyor adam. Kanka bunlar niye benim peşime geliyor? Hayırdır lan siz? Hayırdır oğlum sen? Senin tek canla bana mı vurmaya çalışıyorsun sen? Ha? Bana mı vurmaya çalışıyorsun tek canla? Bana mı vurmaya çalışıyorsun? Hayırdır lan? Oğlum bu ölmüyor kanka. Öl kankam. Tamam, o da öldü. Gayet iyi. Sen sen de öleceksin. <laughs> Kanka bunlar ne, hiçbir kaçmıyor ki benden. Hepsi benim yanımda duruyor baksana. Gel buraya, buraya gel. Buraya gel. Enerjin bitecek ki şimdi senin. Enerjin bitecek ki şimdi senin. Ondan sonra ne yapacaksın? Enerjin bitince ne yapacaksın? Bana onu söyle. Evet, sen öl kankam bir. Sen bir öl kankam. Bana öyle bıçak falan sallama. Gel buraya. Buraya gel. Bunların enerjileri çok fazla ya. Evet, birini daha öldürdüm şu anda. Gayet iyiyiz kanka. Şurada dans eden bir noob var. Kankam gel buraya. Sizin kollarınız zaten sakatmış. Sen de öleceksin. Hop, bir tane vurdum. Son canı kaldı büyük ihtimal onun. Ve öl. Öl artık. Öl artık. Öl artık kanka, ölmüyor bu. Öl artık ha. Tamamdır. Mebo da öldü. Şu anda sadece Tolga kaldı. Tolga'yı da öldürdüm mü iş biter. Ve Tolga'nın yerini gördüm şu anda kanka. üç tane jeneratör yapabilmişler. Onun dışında yapamamışlar. Gelir misin aşağı? Gelir misin aşağı? Orada durma, aşağı gel çabuk. Şimdi ilk başta bizim bunları görmemiz lazım. Yani Ee, şöyle görelim bir yerlerine. Tolga şu anda orada duruyor. Hızlı bir şekilde onun yanına gidelim ve onu öldürelim. Bak şu anda jeneratör yapıyor. Buraya gel Tolga. Evet, Tolga burada. Tolga'yı da öldürürsek. Evet, Tolga'yı da öldürdük ve kazandık abi. Bu kadar basitti ya. Evet, gayet güzel. sekiz tane kill almışız ve üç dakika otuz yedi saniyede hepsini <laughs> öldürmeyi başarmışız kankam. Bence gayet iyi bu arada. Yani bu oyunu çok fazla oynamadım ama hızlı bir şekilde şey yapıyoruz ve bizim kedi de geldi bu arada. Bak bak like atın yazıyor hemen gelir gelmez. Güzel, bizim bütün ekip toplanmış kanka galiba şu anda. Yani olmayanlar var tabi de ben şu anda saat kaçta çekiyorum? bir ellide çekiyorum videoyu bu arada. Haberiniz olsun yani, bizim kedi de gelmiş. Kediye de bir selam verelim şöyle. Ne yapıyorsun kardeş? E şimdi üçüncü roundumuza gideceğiz. üçüncü roundumuzda bakalım neler yaşayacağız. dört saniye içinde başlayacakmış. Bu kedinin bayağı özellikleri var ve kedi şey olmadı. Jason olmadı. bir x bir x bir. Bu arada hacker galiba, bunların hepsi hacker ya, bu şey olanlar. Ne denir, bu katil olanların hepsi hacker olması gerekiyor. Yanlış bilmiyorsam. Abi tam bitiriyor. Lan ne oldu? Bir şeyler oldu. Bu ne kanka? Allah kaç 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 kaç. elli canım kaldı tek vuruşunda. Ya tam tamamlayacaktım, şey yapamadım ya. Tamamlayamadım kanka. Oha, iki kişi öldürmüş bile. Kaç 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 kanka. Bu biraz güçlü gibi ya. Bu biraz güçlü gibi. Harbiden bu birazcık sıkıntı yaratacak bize. Ve ekstra olarak şu anda bize şey tanımıyor kanka. Bak bak arkamızdan geliyor ve benim enerjim bitti kanka. Aa, birini daha öldürdü. Gigachat benim için kendini feda etti sanırım. Gigachat seni unutmayacağız Gigachat. Gel kankam bunu yapalım. Gel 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 gel. Gel hızlı bir şekilde şunu tamamlayalım. Şöyle hızlıca bunu yapmamız gerekiyor. Yoksa öleceğiz gibi duruyor çünkü. Şöyle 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 gayet güzel. Sonuncuyu da sen yap. Sonuncuyu da sen yap. Hadi kankam niye yapmıyorsun? Kankam ben yapmaya başladım. Bundan sonra yapmaya başlıyor. Niye bu çocuk böyle ya? Ben anlamadım bak. Hızlı bir şekilde şuradakini de yapmamız lazım. Kankam öleceğiz gibi duruyor ya. Bakalım ne olacak. Evet kaçıyorum. Tamam onu da tamamladık. Şu anda üç tane jeneratör çalışmak durumunda. Kankam oradaki zaten yapılmış, hızlı bir şekilde diğerlerini bulmamız gerekiyor. Peki diğer jeneratörler nerede şu an? O sıkıntı. Biz onların yerini görmedik. Bu arkadaş burada başkalarını kovalarken biz de o sırada o diğer jeneratörleri bulup onları gerçekleştirmemiz gerekiyor. Tamam oradakini bir tane adam yapıyor. Bir tane de burada var. Çok iyi abi. Bu arada adam o kadar hızlı öldürmüş ki süre şu an iki buçuk dakikaya falan gelmiş kankam. O yüzden sıkıntıdayız. Hızlı bir şekilde şunları tamamlamamız lazım. Arkadaşlar bastırın, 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 seriden bastırın. Şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle, tamamdır. Diğerini onlar yapar artık. Tamam şu an beş jeneratörde çalışıyor ve sadece saklanmamız gerekiyor. Başka hiçbir şey yapmayacağız yani. Bence burada saklanabiliriz artık ya. Şu anda bizim yerimizi görebiliyor bu arada. Yani şu an direkt bizim üstümüze koşacak kısacası. O yüzden buradan şöyle kaçmam gerekiyor. Hızlı bir şekilde kaçalım ve geldi şu an. Abi kaç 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 kaç. Birini daha öldürmüş burada. Şöyle al kankam kolasını. Kolasıyla hızlı bir şekilde kaçarız. Oo, birini daha öldürdü ve iki kişi kaldık kankam. İki kişi kaldık. Hızlı bir şekilde seninle yaşamamız gerekiyor. üç dakika var abi. Çok sıkıntı bu arada. Kankam şu an sıkıntı bir durumdayız. Şu an üstümüze doğru bizi arıyor. O yüzden saklanacağız sadece. Şurada bekleyeyim ben. Umarım beni görmez. Şöyle kaçalım kankam. Oo, benim yerim biliyor. Oh. Abi hayır ya. Kanka bu çok kötü bir şey bu arada ya. Çok saçma bu arada. Crash veriyor <laughs> kanka benim karakter. Sanki ben şeyim kanka, dijital oyun platformu falan falanım kanka.
Peşimi bırakır mısın? Rica ediyorum. Peşimi <laughs> bırakır mısın ya? Hayır ya. Abi şu anda öldük ve bir dakikası var. Umarım o sona kalan arkadaş kazanır kankam. Yapacak bir şey yok. Bu adam harbiden iyi oynadı bu arada. Yani karakteri falan da iyi bu arada. Bir şey diyemem yani. Bayağı iyi oynadı. Bu arada shop'ta neler var? Hızlı bir şekilde ona bakalım. Coolkid var, John Doe var, bir x bir x bir x diye bir şey var. bin iki yüz elli yapıp bunu almayı planlıyorum bu arada. Çünkü bayağı iyiymiş <laughs> bu arada bu. O yüzden bunu alacağım şu anlık. Yani toplam olarak bize dört yüz yirmi dört yüz on sekiz lira para lazım. O yüzden bekleyeceğiz. Bir round daha oynayacağız. Evet, tekrardan başladık ve kedi katil oldu. Kedi. Şu anda bizim kedi katil kankam. O yüzden birazcık rahat oynayabilirim. Hızlı bir şekilde gene şuradaki jeneratörü yapalım arkadaşlar. Nereye geçmem lazım? Buraya mı geçmem lazım? Tamam abi, hızlı bir şekilde şöyle yapalım. Oo, geldi bu arada yanımıza. Hızlı bir şekilde buradan uzaklaşmamız gerekiyor. Kedi şu anda milleti doğramaya başladı kanka. Vallahi kedi kedi dedik kankam. Kedi şu anda azılı katil çıktı. Ah lan, kırmızı yanımdaymış. Kedi bana vuruyor. Arkadaşlar kedi bana vuruyor şu anda. Evet, hızlı bir şekilde tekrardan yapmaya koyulalım şurada. Hop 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 şöyle bitirelim. Evet, son, son iki kalmış bu arada. O geldi. Oo, kedi bana vuruyor tekrardan. Kaç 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 kaç. Buradan uzaklaşmamız gerekiyor. Şuradaki jeneratörü yapacağım ben. Evet, şöyle yapmaya koyulalım hızlı bir şekilde. Arkadaşlar siz de rica ediyorum, olabildiğince şeyleri yapmaya çalışın. Ve henüz like atmadıysanız videoya arkadaşlar bir like'ınızı alırım. Ee, şöyle götüreceğiz. Bunu buradan götüreceğiz. Aynen öyle. Hayır, yardım etmek yerine kanka sadece bekliyor yanımda, anladın mı? Evet, bu jeneratörü de tamamladım. Şimdi hızlı bir şekilde kaç tane jeneratörümüz? üç tane tamamlanmış. iki tane kalmış. Yani iki tane jeneratör daha tamamlamamız lazım. Bir tanesini tamamlıyor zaten. Tamam, dört oldu. Şuradaki mi kaldı yoksa başka bir yerde mi var? Hızlıca onu kontrol etmemiz gerekiyor. Kedi bizi bulmadan kanka hızlı bir şekilde şey yapmamız lazım. Bu arada üç kişiyi öldürmüş kedi kanka. üç kişiyi paramparça etmiş kedi. O yüzden hızlı bir şekilde biraz daha hızlı olmamız lazım. Pardon, şöyle şöyle ve şöyle. Tamam, gayet iyi. Şu anda bekleyeceğiz sadece ve kediden kaçacağız. Kedi şu anda birini kovalıyor bak şurada. Evet, ben burada top kullanacağım kankam. Şöyle şu araya girebilir miyim? Giremiyormuşuz <laughs> maalesef ki araya. O yüzden yapacak bir şey yok. Buralarda takılalım biz ya abi. Kedi zaten bizi burada bulamaz. Bak şuralarda geziyor kanka kedi, gördün mü? Tolga da hayırlı cumalar <laughs> yazdı kanka bana demin ama bugün cuma değil kanka. O sıkıntı. E, Tolga birazcık bir garip bir çocuk ya. Ben anlamış değilim hala, Tolga'yı bir çözemedim ben. Yapacak bir şey yok. Umarım çözeriz kankam zamanla ve bir dakika kırk üç saniyemiz kaldı şu anda bitmesi için. Bu arada eğer ki bu süre azalırken biri ölürse, yani bu bizim kedi birini öldürürse, Allah birini öldürürse <laughs> kanka çok korktum bu arada. Kedi birini öldürürse eğer ki süre uzuyor, yani daha fazla avantajı oluyor. O yüzden hızlı bir şekilde kimsenin ölmemesi lazım kankam. Yani bir dakika yirmi saniye dayanması lazım herkesin. Ama bir kişi ölecek gibi şu anda, onu kovalıyor çünkü bak şurada kolunu tuta tuta kaçıyor kediden. Oo, kedi geldi bu arada, hızlı bir şekilde kaçmamız gerekiyor buradan ve elli saniyemiz kaldı. Kedi galiba kazanamayacak gibi ya. Kedi katil konusunda kötü ya. Kedi katil olamaz kankam maalesef. Bir saniyesi kaldı. Bir kişi öldüremezse eğer ki kırk saniye sonra sona erecek süresi maalesef ki. Ve birini öldürdü bu arada. bir dakika on saniye uzadı. otuz saniye uzuyormuş galiba birini öldürünce.
O yüzden artık kimsenin ölmemesi gerekiyor. Bir kişi daha öldürdü bu arada. bir dakika otuz altı saniye oldu. Kedi şuralarda geziyor. Ben şimdi onun tam tersi yerine gideceğim hızlı bir şekilde. Çünkü buraya gelmemesi gerekiyor kedinin. Hop şöyle bir yukarıda duralım. En azından buradan hızlıca kaçarız kankam. Bizim morlu adamın kolunu kırmış kankam. Şu an kaçıyor ondan. Ben onun için onun önünden geçip aa oyalamaya çalışacağım diyecektim kankam. Şu an oyalayamadım. Ve benim peşimde şu anda, kaçmam gerekiyor hızlıca. Arkadaşlar bana yardım eder misiniz? Rica ediyorum. <laughs> Şu anda kedi beni kovalıyor çünkü. Aa başkasına gitti, tamam çok iyi. Şöyle biz kediden yine uzaklaşalım olabildiğince, kedi bizi bulamasın kankam. Bu arada sürekli ölüyorlar ve süresi uzuyor kanka bunun şu anda. Bir kişi daha öldü az önce. İki kişi kaldık şu anda maalesef ki. Evet şu anda yerini görebiliyorum ve bir dakika on saniyesi kalmış kankam. Şu an benim yerimi görebiliyor. Ama kaçacağım <laughs> kankam, şu an geliyor bana doğru. Benim de enerjim full, onun da enerjisi full. Bakalım ne olacak kankam. İkimiz de enerjilerini birbirine saklıyoruz. Hızlıca kaçalım şöyle. Geliyor şu an peşimden. Hızlı bir şekilde kaçayım şöyle. elli saniye dayanmam lazım kediye karşı. Evet bu duvarı kendime siper edersem rahat bir şekilde kaçarım. Şu an onun enerjisi bitecek ve benim enerjim hala fulldü. O koşmaya başladıktan sonra fulldü ama o sanki benden bir tık daha hızlı koşuyor gibi ya. Ne diyorsunuz? Oo yirmi canım kaldı. Aa buradan geçilmiyormuş. Abi öldük galiba. Galiba öldük. Abi ölüyoruz. Hayır. Hayır, enerjim yok ki. Enerjim yok. Kaçmam lazım. Enerjim yok. Abi son on saniye hadi. Abi son on saniye. Kaç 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 kaç. altı, beş, dört, üç, iki ve bir ve abi kazandık. Yes. Güzel, gayet iyi. Ya kaybetme şansım yok kankam, anladın mı? Kaybetme şansım yok. Evet kediyi de yatırdık aşağı kardeşim. Kedi valla ne yapıyorsun kardeşim? Böyle tatlı tatlı bakma bana. Demin beni öldürmeye çalışıyordun çünkü. Maalesef ki kaçmak zorundaydım senden. Evet arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Daha fazla böyle Forsaken videosu gelmesi için like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi başka oyunları çekmemi isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman hoşça kalın ve bay bay.